Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA gecesi videosuyla karşınızdayız. Yanımda Hasan var.
Selamlar herkese.
Arkadaşlar günün maçı Beşiktaş Sivas arkadaşlar. Bu maçı yapacağız. Birlikte görelim nasıl olacak. Yorumlarda da skorları tahmin edin arkadaşlar. Bakalım kaç kaç bitecek. İlk maçımız ben Beşiktaş'ı alıyorum. Sonra ben Sivas'ı alacağım. O şekilde değişeceğiz. İki takıma da başarılar arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Bildirim çanını açmayı unutmayın. Ayrıca videoyu da arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Evet, maçımıza başlayalım.
Başarılar Sivas. Ben Sivaslıyım.
Başarılar Beşiktaş. Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley. Sivas başlıyor James'te. Max Gradel.
Bunun adı faul.
Abi hiçbir şey yok ya.
Bunun adı faul.
Nasıl faul olur ki oradan anlamıyorum.
Hadi be.
Uuu.
Hadi be.
<laughs> Vallahi güzel vurdun aslında ha.
Olacak ama.
Ölü yaprak mıydı o?
Karıştırma yaprağını maprağını.
<laughs> Karıştırmalıyız.
Bas. Sivas bas. Ha.
Aynen. Sivas'ta tehlikeli takım arkadaşlar yani.
Abu Bakar.
Şimdi Abubakar.
Abu Bakar.
Abubakar vurdu direkten.
Oha Abu Bakar. Oha.
Oh.
Oha yani Abu Bakar. Mükemmel pas. James içeride. Bekletmeden James'e üf ne vurdu öyle.
Uf. Çok güzel vurdu yalnız ha.
Kafa vurdu ama bir şeyle.
Ante Rebic.
Oo. İçinde
Verdi. Abubakar.
Abu Bakar mükemmelsin Kamara.
Abi yani. Hiç mi ekmek yemedin ya?
Dediğimiz adam da Abu Bakar yani.
Yani.
Hadi ya.
Say süpersin be.
Lan var ya şiir gibi gol atıyordum ha.
Abi ne yapıyorsunuz? Hadi. Abubakar'a bak ya. Hadi. Allah Allah.
Konuşamıyorum bile.
Aynen. Alex Oxlade-Chamberlain yapma be.
Ali Şaşal. Oh be.
Alex Oxlade yapma be. Allah Allah.
Maçta çok zevkli geçecek belli.
Evet, çok çekişmeli geçiyor şu anda.
Al. Gedson.
Gedson.
Gedson. İyi vurur. O da iyi vurur. Hepsi iyi vurur.
Vur artık ya, akşam oldu.
Ali Şaşal.
Hadi Abubakar, hadi. Öf, Chamberlain.
Orta harika. James, James, James.
<laughs> Bu ne abi?
James.
Öf.
Sivas 1-0 önde. Hadi arkadaşlar Sivas'ın yollarına.
Allah ya. <laughs> Abi mükemmel gol attı adam ya. Dümdüz gidiyor ya. Çıldıracağım ya.
Ağlama hadi oyna.
Rachid Ghezzal şimdi. Rachid Ghezzal gitti. Rachid Ghezzal çıkardı. Ante Rebic nereye vuruyorsun oğlum?
Tekrar, tekrar. İnanılmaz. Hadi be. Atsak sezonun golü ya.
<laughs> Allah ya. Adam bir denk getirdi orada.
Abi.
Ha, nereye atıyorsun? Çıldırtacak beni bunlar ya. Gedson. Gedson Fernandes arkadaşlar. Gedson Fernandes atıyor.
Oğlum sen burada mıydın ya?
<laughs> Oo, hoş geldin kardeşim ya.
Erkan sen burada mıydın? Hoş geldin ya.
<laughs> Abi.
Ne stres yaptın sen ya.
Stres abi, stres yapılır. Stres yapılmaz mı ya? Maçlar önemli maçlar.
Sivas alacak maçı yalnız söyleyeyim. Sivas alacak maçı.
Sivas alamaz ya. Abi ya <laughs> çıldıracağım ya. Diyorsun ki böyle çalım atar gider bu.
James.
Dümdüz gidiyor abi, adam çıldırtıyor beni ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Abi paralel. Çıldırtıyorsun beni ya.
James! James!
Bu ne ya?
James! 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 King'in golünün aynısı değil mi?
Vay be.
James 70 metre sürdü.
Abi dümdüz gidiyor, çıldırtacak beni ya.
James harika vurdu. Anterevic mükemmel geçti. Anterevic. Hayır.
Gol be!
Yapma be.
Raşit Gezal. Raşit Gezal.
Yapma be.
Bak arkadaşlar dakika 82.
Emre yapma da.
Şimdi çeviriyoruz maçı.
Yapma ya. Oğlum bunu yemeyecektik ya.
<laughs>
Çıkartacaktık, moral iyice bozulacaktı ya.
Öf, abi şimdi bu saatten sonra tutamazsın artık ya. Bu son artık.
Mükemmel müdahale.
Yuh!
Mükemmel müdahale. Gedson. Gedson topuna ayak.
Yuh!
Abu Bakar. Bas! Ah yedik.
Gedson Fernandes arkadaşlar. <laughs> Bir anda bağırdım, kusura bakmayın. <laughs> Çevireceğiz dedim arkadaşlar yani çevireceğiz ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yıkıldık ya. Oğlum yıkıldık ya.
Bizde sakin. Diyor ben buradayım.
Geç şunu geç.
Ben buradayım, dur.
Geç geç. Geç, daha maç bitmedi, geç.
<laughs> Dur. Ve maç bitiyor arkadaşlar. <laughs> Tebrik ederim kardeşim. Mükemmel maçtı.
Ben de tebrik ederim.
Gel, inanılmaz zorlandık. Yani çok çekişmeliydi abi maç. Çok çekişmeliydi. Çok güzeldi. Hemen ikinci maça geçelim. Ve arkadaşlar ikinci maçımıza geçtik. Şimdi ben Sivas'ım, Hasan Beşiktaş.
Saldır Beşiktaş'ım oley.
<laughs> Ben de abi Sivas'ın yollarına. Ve maça Beşiktaş başlıyor arkadaşlar. Hacı Ahmetoviç, Raşit Gezal. Bakalım neymiş şimdi bu James ya. Bizi bitirdi ya. <laughs> Aha.
Abu Bakar. Abu Bakar. Of.
Çok iyi sezdim yalnız onu.
Ben bile anlamıyorum yapacağım.
<laughs> Ben bir anladım diyorsun. Taç. Çıkar abi o.
Bak.
Of, çok iyi orta yalnız.
Gezal. Hadi ya.
Çok iyi orta yalnız. Çok tehlikeli.
Abu Bakar. Tekrar Abu Bakar. Abu Bakar. Oğlum ağzımız Abu Bakar diyor sana. Ay. <laughs>
<laughs> Abu Bakar.
Sakin oynayabilir miyiz?
James vurdu Mert. İkinci pozisyon Masuaku.
Out.
Aha. Sam Saiz ne yapıyorsun?
Evet.
Öf. Mert.
Yuvas. Yalnız bakayım ya. Hadi.
Hacı Ahmetoviç. İyileşir o ya. Sert adam ya.
Umarım iyileşir. Yoksa gömleği.
<laughs> OYUNCU değişikliği. Hadi abi hadi. Ne yapıyorsun orada? <laughs> Gedson Fernandes.
Abu Bakar mı?
Oha. Gezal.
Gezal. Raşit Gezal.
Güzel vurdu yalnız.
Gerçekten bir şeyler ters gidiyor ama anlayamadım ya.
James atıyor arkadaşlar. Sivas öne geçiyor. <laughs> Dakika 36.
Yapma. Yapma bunu.
Dakika 36. James. <laughs>
Ne adamsın ya.
James atıyor arkadaşlar. Mükemmel gol. Öf, mükemmel sıyrıldı orada. Uyudu adeta Beşiktaş savunması. Mükemmel gol atıyor.
Abu Bakar'la başladı.
Santra'ya gidiyor Beşiktaş.
Gezal. Ay.
Son anda araya giriyoruz. Engin'in koşu yoluna. Ne yapıyorsun lan? Ne oldu gördün? <laughs> Topuğuyla mı bastı ona, ne yaptı?
Gördüm.
Öf. Abu Bakar müthiş geçti.
Ah!
Ama olmadı.
Yanlış yaptık.
Uzaklaştırıyoruz ve ilk yarı sonucu arkadaşlar. İlk yarı Sivas önde arkadaşlar.
Peki.
Rebic çaldı. Salih Uçan. Şimdi tekrar İnci'de. Bıraktı şimdi James. James gidiyor. James. James. Uuu, mükemmel gol atıyor James. Bu gol moral bozar arkadaşlar. Bu gol oyuncu değişikliğine götürür. <laughs> Kardeşim benim ya. <clears throat> Sivas 2-0 önde. Beşiktaş şokta arkadaşlar. İnanılmaz derecede moraller bozuldu.
Morallerimiz bozuk. Saldır Beşiktaş'ım.
Hadi Beşiktaş diyor. Saldır diyor. Ama Beşiktaş saldıramadı.
Gezal. Gezal. Kontrollü gidiyor. Gezal ortaya çıkan Abubakar'a gelmedi.
Hadi be.
James müthiş sıyrıldı yine. James. James. James yine kendi gidiyor. James. James açtı. Olmadı.
Lan nereye?
James tekrar vurdu. Huu, İnanılmaz indi top yalnız. <laughs> Mert. Beşiktaş şokta arkadaşlar hala.
Vallahi çok ayıp. Gedson. Abubakar. Kötü pas.
Ziya. Enji'ye doğru oynadı. Enji. Enji. James orada. Tekrar.
Ay.
James ne yapıyorsun? Aha. Ne yaptın? Ne yaptın abi? Ne yaptın? Abubakar. Abubakar. Öf, tekrar Abubakar gelir mi? Gutas. Gutas araya girdi. Of, mükemmel bir boşluk buldu. Ante Rebic. Ante Rebic. Mükemmel gol. Ante Rebic atıyor. Of. Görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ante Rebic maç dönüyor mu diyor. Dakika 60. Her an her şey olabilir.
Bir şeyler diyordun ya. Bir şeyler diyordun değil mi? Beşiktaş şokta mokta ne diyorsun sen?
Beşiktaş şokta.
Beşiktaş'tan bura.
Enji. Enji içeri bırakmak istedi, olmadı. Kendi de kalır mı tekrar? Enji çok çabaladı bunun için. Mert. Mert çıldırdı.
Oha ya.
<laughs> Mert.
Bal bal bal.
Ne bol abi. Baksana teknik Enji. Hızlı abi adam. Seri. <laughs>
Chamberlain. Chamberlain.
Alex Oxlade gidiyor. Alex Oxlade gidiyor. Offside hocam.
Yapma. Yapma yani.
Keşke Abubakar'la vursaydın direkt.
Bunu kapalı bilmem lazım.
Ha. Şimdi Enji. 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 Ortasını açtı. Vur. James olmadı.
Ya.
Tekrar Max Gradel'de top. Max Gradel gitti. İçeri girdi. Hoca penaltı.
Mükemmel müdahale. Rossi.
Sam Saiz atıyor. 3 oluyor.
Lan abi anlamıyorum ya.
<laughs> Nasıl oluyor abi bu? <laughs> Sam Saiz atıyor.
Çok kötü oldu beyler.
Evet, 74'te.
Bunu bizim atmamız <laughs> lazımdı.
<clears throat> Evet, gol beklerken gol buluyor kalesinde Beşiktaş.
Şuna baksana ya.
Burada bir müdahale vardı ama penaltıyı vermedi hakem ama neyse aldık topu tekrar.
Resmen hadi el hadi ya baba.
<laughs>
Baba. Gören de
Gedson.
doğru söylüyor sanarım ya.
<laughs> Maxim kendisi gitti. Pasını verdi ama Ghezzal'a geldi. Gezal çekti içeriye. Mükemmel bir boşluk var. Of.
Lan ya yapma arkadaş, yapma ya, yapma ya. Lan.
Oo hoca çirkinleşiyor oyun. Hoca taraftarlar stada girer birazdan söyleyeyim ha.
Yugoslav.
İlk faul. Golü önlüyor. Faulle. Beşiktaş hiç beklenmeyecek hareketler. Fair play uygun değil. Ama şimdi uf neler oluyor? Kalır mı? Aha sen ne yapıyorsun? Niye bana atıyorsun topu ya?
Ama ya.
<laughs>
Ya yalnız top senin önünde kalmak için.
Aha. Evet doğru söylüyorsun. Gedson. Uf aldık.
Oha ya, oha ya.
Enji. Samsaiz gidiyor. Hayır ya oraya atılır mı ya?
Abi ne yapıyorsunuz ya? Lan dağıldık resmen.
Vallahi bu kadarını da beklemiyordum ya. Ulveştat döndü. Hakan vurdu. Olmadı. Savunmaya çarptı. Mert'te kaldı. Mert şimdi tekrar. Aha. Neler oluyor? Şu anda tamamen çökmüş durumda arkadaşlar. Beşiktaş toparlanamıyor. Dakika 87.
Topu bir an önce ileriye atmaya çalışıyor. Ondan böyle oluyor ya.
Aynen. Biraz kontrollü çıkman gerekiyor. Size. <laughs> Çıkalım. O da olmadı abi. Maxim. Abubakar. Aha. Gezal. Şimdi Chamberlain bıraktı. Of Rosier. Aa Ziya'da kaldı. Tekrar kaldı. Önünde Oxlade Chamberlain vurdu.
Aa!
Oo! Abi oyun istemezse gol atamazsınız bu arada, öyle de bir şey var. Abi oyun istemiyor şu anda Beşiktaş'ın gol atmasını. Dakika 90. Bitir diyor hoca ve maç bitiyor arkadaşlar.
Tebrikler kardeşim. Güzel maç.
Kardeşim benim. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Vallahi iki maç da çok zevkliydi.
Çok zevkliydi arkadaşlar.
Can kıyana maçlar oldu.
Mükemmeldi. Yani son anda bir kırılma anları oldu yine Beşiktaş'ta. Yani moralmen biraz Hasan demoralize oldu ama ister istemez oldu.
İster istemez.
İki takıma da bol şans arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Henüz kanala abone değilseniz de abone olun. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>